Merhaba değerli İstanbul Times TV izleyenleri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Küçükçekmece ilçesinde yapıyoruz. Vatandaşlarımıza Cumhurbaşkanlığı seçiminde CHP'nin adayı sizce kim olmalı diye soruyoruz. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. İyi seyirler. Yapılacak ilk Cumhurbaşkanlığı seçiminde CHP'nin ya daha doğrusu Millet İttifakı'nın adayı kim olmalı?
Yani şu anki mevcut sistemde tamamen ben Kılıçdaroğlu'nun karalama politikası üzerinden kötülendiğini düşünüyorum. Namuslu, dürüst bir insan olduğuna inanıyorum. Hani kendisi olursa hani toplumda karşılığı ne olur bilemem de hani iyi olacağını düşünüyorum açıkçası.
Yani sizce Kılıçdaroğlu olmalı?
Yani dürüst, temiz bir insan bence olabilir. Evet.
Vallahi ben onlardan pek kimse bir Kılıçları biliyorum ama bilmiyorum, tanımıyorum. Ben öyle şeylerle ilgilenmiyorum.
Şu anki konjonktürde gözüken eğer benim şeyim Kemal Kılıçdaroğlu'nun olmasını düşünüyorum. Çünkü olmadığı için genel başkan Cumhurbaşkanlığının adaylığını koymadığı için CHP çok büyük kan kaybediyor.
Aday olması makuldür diyorsunuz.
Kesinlikle yani olması gerekiyor. Eğer zaten Cumhurbaşkanı aday olamıyorsa, o gömleği giymekten çekiniyorsa zaten mecbur genel başkan olmasın.
Genel başkan olması. Çok
Kılıçdaroğlu olmalı.
Kemal Kılıçdaroğlu. Neden Kılıçdaroğlu?
Kılıçdaroğlu AK Parti Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı. Ondan başkası olmaması lazım.
Hak da onun diyorsunuz.
Evet, o hak onun olması lazım. Fakat Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ben olacağım diyor ama fakat sulandırıyor iş.
Onu şöyle düşünüyorum. Bu genel merkezin alacak bir kararıyla. Yani
Bunu anladık. Biz vatandaşa soruyoruz. Sizce mesela aklınızda, fikrinizde bu iyi olur dediğiniz bir şey varsa. Tabii ki genel merkez yok. Biz sadece kamuoyu yoklaması.
ben şöyle düşünürdüm. Hiç tartışmasız, bu benim kişisel fikrim. Ben Mansur Yavaş'ı çıkarırdım.
Cumhurbaşkanı adayı.
Neden çıkarırdım? Çünkü bir muhafazakar kesime de hitap etmekte.
Ama HDP'liler ona oy vermez. İmamoğlu daha iyi değil mi?
Şimdi siyaset şöyle bir.
Ülkücülük bir geçmişi var. Bir HDP'li ona oy vermez. Benim fikrim. Sizce katılır mısınız?
Şimdi siyaset şöyle bir şey. O ona bir şey vermez, bu buna bir şey vermez diye bir mantık yok. Şöyle bir şey söylüyordu. Şimdi İstanbul Haber'desiniz değil mi?
Evet.
Ben X bir haber kanalının patronu olduğumu düşünelim. Siz beni sevmiyor musunuz? Ama ben size diyorum ki ya şunu yayın organının başına geçer misin? Siz beni o zaman çok seviyorsunuz. Bu budur yani.
Menfaat meselesi.
Ya şimdi bakıldığı zaman günlük hayatta kahvede oturuyorsunuz, iki bardak çay içiyorsunuz. 3 gün sonra aynı arkadaş bakalım size çay ısmarlıyor mu diye bakıyorsunuz. Doğru muyum? Doğrudur. Yani bu bence
O sıkıntı değil diyorsun. Ülkücü olmasın.
bana göre sıkıntı değil. Ya ben teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Videolarımızı izliyor musunuz?
Ben aboneyim, devamlı izliyorum. Hoşuma da gidiyor. Net.
En son hangi videoyu izlediniz? Hatırlıyor musunuz efendim?
Valla en son siz şeyde Bağcılar'daki vizyonunuzu izlemiştim. Evet.
Nasıl yayınlarımızı beğeniyor musunuz?
Çok beğeniyorum.
Çok teşekkür ederim. O zaman ben sorum.
Tarafsız.
Güzel, demokratik, çok güzel.
Halkın gündemini yansıtıyoruz.
Ben hoşuma gidiyor yani.
Tamam. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı sizce?
Vallahi Kılıçdaroğlu hariç, ya korkak adam. Yani liderlik vasfı yoktur onun. Kusura bakmasın. O hariç.
Evet.
Temiz, tanınmamış birisi olması lazım. Bak tanınmış değil.
Yıpranmamış diyorsunuz.
Yıpranmamış, tanınmamış. Mesela Ekrem İmamoğlu'nu kimse tanımıyordu. Ne oldu? 806 bin oy fark attı.
Evet.
Yıpranmamış, temiz bir insan gelirse solcu, sosyalist.
Sizin aklınızda var mı öyle bir aday?
Benim mi?
Evet.
Ben o partinin içinde bulamıyorum. Ya onlar çoğusu ulusalcı, statükocu ya.
Başka getirecek.
Aynen öyle.
Beni ilgilendirmiyor.
Anlamadım.
Beni ilgilendirmiyor.
Bilmiyorsunuz.
Hayır, ilgilendirmiyor. Ben eşit, özgür, demokratik bir Türkiye vaat eden kim olursa olsun Cumhurbaşkanı.
Eşit, özgür, demokratik.
Tabii. Yani Selahattin Demirtaş.
Allah CHP önce içinden çıkarsın. Dışarıdan yönlendir.
İçinde söyleyin. Mesela kim?
Ya İmamoğlu kötü bir çocuk mu yani sence? Ben çok iyi biliyorum. Yetiştiği tarzı biliyorum. Geldiği yeri biliyorum. Kötü olamaya ama
İmamoğlu olabilir diyorsunuz.
Ya yaparsa olabilir. Niye olmasın yani? Bir fırsat, gençlere fırsat verirsen niye olmasın ki yani?
Allah Ekrem İmamoğlu var şu an Cumhurbaşkanı olarak. Yani onu görebiliriz herhalde.
Ekrem İmamoğlu iyi oy alır diyorsunuz.
Diyorum çünkü yani bir geçen seçimde bir ikili yani müsabakaya girip kazanmıştı yani nihayetinde. Aynen öyle.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı.
Daha doğrusu Millet İttifakı'nın.
Yapamayacağım ona. Ona bir şey diyemeyeceğim şu anda. Bilmiyorum ama hangisi iyiyse o gelsin bizim için. Hayır, hayırlı olsun hepimiz için. Hangisi iyiyse o gelsin.
Sizce Cumhuriyet Halk Partisi'nin ya da Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı?
Kılıçdaroğlu.
Olur mu?
Olmaz. Kesinlikle olmaz. Dışarıda kalır çünkü.
Öyle mi diyorsun? CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı?
Valla onlar kendileri karar verir, işlerinden bir tane seçerler.
Sizce mesela
Kılıçdaroğlu olmaz kesinlikle.
kim olsun? İmamoğlu, Mansur Yavaş, Muharrem İnce kim geliyor aklına?
Muharrem İnce gelirse o da böyle kötü konuşuyor ekranda.
Sert mi konuşuyor?
Ha, sert konuşuyor. Olmaz, bıktık sertlikten.
Daha yumuşak değil mi?
Daha yumuşak. Onlar karar verir işte.
Hatta o zaman bir çocuk gitmişti, zamanı malı çocuk kovdu sahnede değil mi? Sıkıntılıydı o zaman.
Evet evet, yani böyle kaba. Halkın karşısına çıkınca hiç örnek bir şey yok.
Gönlünü alacak çok doğru.
Tabii çok terbiyesizce konuşuyor. Zaten bıktık. O kötü dillerden bıktık.
Kibar, kibar, sakin.
Kibar, sakin, düzgün konuşan bir halka örnek olacak kişiler.
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin veya Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı sizce?
Bence
Kılıçdaroğlu olmalı diyorum.
Genel başkan.
Ben genel başkan adayı olsun istiyorum. Ben onu destekliyorum. Çünkü daha dürüstçe, daha ilerici ve daha güvenilir buluyorum.
Zaten de genel başkan.
Evet, kesinlikle onun olmasını isterim yani. Onun dürüstlüğünden eminim. Bir Ahmet Necdet Sezer, ikincisi de Kılıçdaroğlu diyorum dürüstlük anlamında. Onları daha çok hani ve açık ve net buluyorum.
Ne bileyim ben.
Aklında bir şey yok mu?
Artık hangisi hayırlısı olsun. Ben öyle ayrım yapmıyorum.
Allah şimdi karamsızlıkta geçen gün televizyonda ona bir soru soruldu.
Evet. Aday ol, aday ol dedi.
Dedi aday olacak mısınız? Kim söylemedi adayın olun dedi. Kim söylemedi ki dedi olmayacağımı. Yani bugün CHP'nin başında olan Kılıçdaroğlu aday imkansız olmaz. Bunlar bir oyun. Saçma.
Kim olsun peki? Kim olsun sizce?
Hiçbiri olamaz onlardan.
Öyle mi?
İmamoğlu desen hiçbir şey yapamaz. Bugün Cumhurbaşkanlığı demek ne demek?
Soralım.
Ne demek biliyor musun?
Ne demek?
Türkiye'nin geleceği demek.
Bir numarası yani.
Tabii bir numara bayrak iniyor.
Efendim şu an sonuçta ölüm var. Yani herkes bir gün ölümü tadacak. Sonuçta Erdoğan'da birisi gelecek.
Ya gelecek de şöyle bir şey söyleyeyim sana.
Yani kaç kişi? 13 tane gelmiş.
Allah, Cenab-ı Allah hayırlı insan getirsin. Peygamber Efendimiz ne demiş? Sizin haklarınızı koruyan kişi sizin liderinizdir demiş.
Evet.
Onun için yani burada Tayyip Erdoğan meselesi değil.
Hakları koruyan.
Benim hakkımı koruyacak insan gelirse ben tabii gayet normal.
Oy verir diyorsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ama şunu söyleyeyim, Kılıçdaroğlu bu ülkeye hiçbir şey yapamaz. Bunu da söyleyeyim.
Ya Kemal Bey hani şimdi gündeme getirdiler ama öyle bir şey yok. O sadece tutup da nedir bir ortam değiştirmek için yorum yap.
Sizce kim olmalı işte? Mesela İmamoğlu mu, Mansur Yavaş mı, Muharrem İnce mi, Kemal Kılıçdaroğlu mu, Meral Akşener, bir aklına ne geliyor?
Vallahi olacak. İmamoğlu da olur, Yavaş da olur.
İkisi de olur.
Muharrem İnce şeyini kaybetti. Muharrem İnce'nin artık partiye zarar vermeden başka bir şey yok.
Krizi gitti.
Öyle tabii. Bitti.
Çok değil.
Gerekli şey yaptılar.
O kullanamadı diyorsunuz.
Öyle tabii.
Bir sorumuz basit.
Görebilmek.
CHP'nin millet sizce kim olmalı? Yani Ekrem Milletine gitmeyelim.
Peki
Kim olmalı? Sizin gördüğünüz bir vatandaş olarak soruyoruz. Aklınıza bir şey var mı?
ben o
Kılıçdaroğlu, İnce, İmamoğlu, Mansur Yavaş ya da hiçbirisi. Yani sizce ne olmalı?
bir kere kendini bazı Millet İttifakı dediği zaman etrafında Millet İttifakı öyle HDP'le PKK'yla olmuyor. Yani bunun
Şimdi HDP 6 milyondan fazla oyu var. Onlar PKK olarak değerlendirmek mümkün mü PKK olarak HDP'yi? Komple.
Yani Türkiye'de 6 milyon terörist mi var diyeceğiz. Yani HDP mecliste grubu olan, maaş alan bir parti.
Tamam. Saygı duyuyorum. Ben de Malatyalı olarak saygı duyuyorum.
Ben de Malatyalıyım, İzorluyum.
Ben de eski Malatyalıyım.
Yani evet, yani şu an yani o komple hepsini terörist ilan etmek doğru mudur?
Evet. Yok, korkunç bir şey. O yani öyle bir şey yok. Onların hepsini biz terörist olarak ilan etmemiz çok yanlış.
Oraya getirdiniz işi de onun için soruyorum.
Ama 40 yıllık da elimizde 1984'ten beri doğmuş, elimizde de böyle bir patlamaya hazır bir bomba var. Bunları birbirinden ayırarak tabii ki onları öyle değerlendirmemiz lazım ama biz siyahla beyazı birbirine karıştırıyoruz. Yani bu yani burada bak etrafımızda bir sürü Kürtler
Abi aklına gelen aday var mı yok mu CHP'de? Kısa ve öz.
CHP'de yok.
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 Cumhuriyet Halk Partisi'nin ya da Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı sizce kim olmalı?
Bu daha çok erken bir soru.
İşte yarın olsa seçim diyorum.
Ha yok, olmaz. Daha bu çok erken bir soru. Onun için böyle bir olaylar bir başlasın, seçim gündeme gelsin. Ondan sonra bu zaten düşünülür.
Fikrimizi söyleriz diyorsun.
Evet.
Vallahi onu tam net olarak bilmem de İmamoğlu olabilir.
Yani İmamoğlu, Mansur Yavaş
İmamoğlu olabilir.
olabilir.
İttifak adayı kim olmalı? Şu anda sadece şey var, Muharrem İnce var.
O geliyor. Bilmiyorsun.
Yok.
Teşekkür.
Şimdiki sisteme göre yani kimin olacağı şu an için çok öngörülemiyorsa da tabii ki yani onların içerisinde Millet İttifakı dediğimiz işte o demokrasi güçleri, onlardan herhangi birisinin olması değişmiyor yani.
Daha erken diyorsun, evet. Yani seçimi.
Rahmetli İsmail Cem olsaydı bunu gözümüz yumuk verirdik. Şu an
O artık yok abi. Şu anı söylüyoruz. Yarın olsa mesela kim olsun?
yarın olursa
Cumhurbaşkanı kim olsun?
CHP'ye veremeyiz de bakarız bugün geldiğimiz zaman
Çünkü adayı kim olsun? Yani o yine vermem.
aday kim olsun?
Evet.
Bence demin söyledim, Muharrem İnce bence hoş.